Münafikun suresinin 9. ayetinde Allah'ı zikretmekten alıkoymasın deniliyor. Ya eyyühellezine amenü la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah.
Evet.
<clears throat> Buradaki zikirden kasıt nedir? Namaz mıdır? Yoksa yapılan her işte onun adını zikretmek midir?
Zikirden maksat Allah'ın kitabıdır. Biliyorsunuz Allah-u Teala ne diyor? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler Allah'ın zikriyle mutmain olur, yatışır. Yani Allah'ın kitabıyla. Şimdi bakın mesela çok önemli konular bahsettik. Bu dersin birinci bölümünde kaç tane yani tefsir alimlerini, fıkıh, koskoca Hanefi mezhebini, kelamcıları hepsini 2 dakikada herkesin tatmin olacağı şekilde tenkit ettik burada, değil mi? Eğer okuduğumuz Allah'ın ayeti olmasaydı hanginiz tatmin olurdunuz? Yani biz dünyanın en iyi konuşan insanı olsaydık, en meşhur adamı olsaydık, çıkıp falan böyle dedi diyecektiniz. Birisi diyecek ki ben ona katılıyorum, birisi katılmıyorum diyecekti. Tamam. Ama Allah'ın ayeti olunca bir Müslümanın başka bir şey söyleme şartı var mı? Bir de tatmin ediyor. Çünkü cezayı da verecek olan o. Dolayısıyla oradaki zikirden maksat Allah'ın kitabıdır. Yani işim var, gücüm var, çoluk çocuk falan ama sakın ha. Her gün birkaç tane ayet mutlaka öğrenin, kafanıza yerleştirin. Evet.